Merhaba, ben Melis Ertem. MMA Türkiye'nin ve Orta Doğu Kuzey Afrika'nın bölge direktörüyüm. Ve Filozof'un bu yayın konuğu benim. Denizden babam çıksa yerim, herhalde benim için söylenmiş. Kabuklu bütün deniz ürünlerine bayılırım. Onun dışında Cafe de Paris soslu bonfile çok severim. Son olarak da pırasalı kiş çok severim. Martı gençliğimde okuyup beni çok etkilemiş bir kitaptır. Ondan sonra yeni okuduğum, yeni dönemde okuduğum Mantık Altayr, Feridun Attar'ın ve son olarak da Rubailer, Ömer Hayyam beni en fazla etkileyen 3 kitap. Evet, bu ara herhalde en fazla Zoom, Slack, bir de yanında YouTube zannedersem. İlk seyrettiğim film muhtemelen 4-5 yaşındaydım. Grease. Annemin anlattığına göre döne döne sinemaya 3 veya 4 kere bütün gün girmişiz. Ondan sonra en sevdiğim Matrix. Tüm seriyi çok seviyorum. En son olarak da Something's Gotta Give, Diane Keaton, Keanu Reeves ve Jack Nicholson'ın filmi. O da en sevdiğim 3. film. 3 dizi Netflix'ten Muhafız. Çok hakikaten hani birinci sezonunda, ikinci sezonunda seyrederken çok hoşuma gitmişti. Onun dışında Osmanlı İmparatorluğu ile ilgili yapılan diziyi gene Netflix'te tavsiye ederim. Son olarak da Star Trek Discovery. Birincisi herhalde Fransa'nın Provence bölgesinde Gordes ve Roussillon diye bir bölge vardır diyeyim. En çok sevdiğim yerlerden bir tanesi orası. Bir diğeri gidip görüp çok beğendiğim Hindistan Goa, özellikle yılbaşı döneminde oranın hemen hemen yazı gibi oluyor. Gerçekten çok güzeldi. Son olarak da Bördübet. Türkiye uzun zamandır üst üste her sene hemen hemen gittiğim, çok sevdiğim, doğasına hayran olduğum bir yer.
Evet, ben hani 3 kişiye indirgeyebilir miyim emin değilim ama 3 gruptan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi tabii ki hani büyük çoğunluk da belki bunu söylüyordur ama annem ve babam, ikisi de öğretim üyesiydi. Gerçekten onların katkıları olmasa duygusal ve rasyonel olarak ve bugün olduğum insan olamazdım. Hemen arkasından eşim ve kızlarımı söylerim. Beni her gün değiştiriyorlar. Gerçekten her gün yeni bir şey öğreniyorum. Ve en sonda galiba Galatasaray'daki en yakın lise arkadaşlarım, kız arkadaşlarım Bahar, Yelda ve Gözde. Gerçekten beraber bir ergenlik geçirmemiş olsam bugün olduğum insan olamazdım muhtemelen. Yani ben hani gençliğimde açıkçası çokça farklı spor ve macera denedim diyebilirim. O yüzden çok hani o taraflarda değil aradığım şeyler ama mesela bir çiftlikte yaşamayı arzu ederdim. Ölmeden önce. Kendi tarım ürünlerimi üretmeyi arzu ederdim gene ve belki de son olarak hani bir vakit bulup kızlarım ve eşimle beraber birkaç yıl sürecek böyle bayağı backpacker bir dünya turu yapmayı arzu ederdim. Bir sonraki programda Handem Çelenkler, Adidas CMO'su görmeyi arzu ederdim. Işık İlhan, Garanti Bankası Kurumsal Bankacılık Direktörü görmeyi çok arzu ederdim. Ve Elvin Altun Noyan, hem Turkcell'de hem de MMA'de uzun yıllardır beraber çalışıyoruz. Onu da görmeyi arzu ederdim.